Noktalı yere cı, lık, sız, lı kelimelerinden uygun olanı getirerek, getirerek boşlukları dolduralım. Arkadaşım büyüyünce denizci, denizci olmak istiyor. Buraya C gelecek. Kirli el, kirli elbiseleri banyoya koydu. Kirli. Li eki gelecek. Annem masaya kırmızı tuzu koydu. Kırmızı tuzlu.
Luk.
Tuzluk koydu. Ar- arkadaşı gözlük e, gözlük gözlük kullanmaya başladı. Bu yemek çok acı acılı olmuş. L. Çıkan yangından hayvanlar ev evsiz kaldı. Evsiz. Şişeleri camlık camcı mı? Bir dakika, kelimeyi bir okuyayım. Şişeleri cam dolabı bıraktı. Şişeleri camlı, camlı.